Merhaba, hoş geldiniz. Ben İpek. Bugün kuaföre gidiyorum. Ve ben kuaföre giderken geçen sene yine Aralık ayında iki bin yirmi ikideki ben birkaç hedeften bahsetmiş iki bin yirmi üç için. Bugün dedim ki hazırlanırken o hedeflerime bir bakayım, neleri yerine getirmişim bir check edeyim diye düşündüm. Aslında tam böyle B B kremimi sürdüm ve sonradan aklıma geldi. Hiç vakit kaybetmeden videoyu başlattım. Bu arada B B kremimi sürdüğüm için direkt pudrama geçiyorum. Ve siz o sırada iki bin yirmi ikideki ben ne demiş ilk olarak, ilk hedef olarak onu bir hatırlayın. Ee, bir tanesi şu, çok yönlü olmak istiyorum. Bu önümüzdeki sene daha yönlü, daha birçok işte bulunmak istiyorum. Yani bayağı kendimden beklentim varmış iki bin yirmi üç için. Tabii geleceğin nasıl olacağını bilemiyorsunuz ve birçok beklentiniz, motivasyonunuz oluyor. Bu hedefimi gerçekleştirdim mi biraz konuşalım. Ee, denedim. Yani başka şeyler, çok yönlü olmak deyince başka şeyler denedim YouTube dışında. Mesela bir tanesi başarısız olduğunu düşündüğüm ve o defteri kapattığım için tekrar da açacağımı zannetmiyorum. Sizinle paylaşabilirim. Ee, podcast denedim arkadaşlar. Podcast dinlemeyi seviyorum. Ve kendim de podcast dünyasında bir adım at-, atmak istedim. Bu arada, e, kaşlarımı halledeyim bir yandan da. Ellerimi de yeni kremledim, açamıyorum ürünleri. Podcast'ı o yüzden denedim arkadaşlar. Ama nedense galiba orası beni daha birçok zorlayacaktı YouTube'dan. Ben açıkçası YouTube'a göre daha kolay bir şeyler denemek, en azından bir yerde başarılı olup kendimi motive edebilmek istiyordum. E, ama çok fazla mümkün olmadı bu durum. Maalesef ki orada da bayağı bir sabır istiyor. Yani YouTube'dan çok da bir farkı yok. E, yine de denemiş olduğum için mutluyum. Onu söyleyebilirim. Onun dışında bir şey daha var. Yani sadece bunu mu yaptın çok yönlü olup diyebilirsiniz. Bir şey daha var ama o şeyi yani başladım, geliştirdim ama sonuca ulaşmadan sizinle paylaşmak istemiyorum. Onun zaten bir yıllık ya da iki yıllık bir süreç olmayacağını biliyordum. O benim hani aklımda hep olan bir şeydi. Sadece gerçekten zaman isteyecek bir şey. Ee, ve o zamanı gelince, bitince daha doğrusu oluşunca sizinle de kesinlikle paylaşmak istediğim bir şey. Bunun dışında bakalım iki bin yirmi ikideki ben ne söylemiş başka? İkincisi şu, çok düzenli bir şekilde artık ajanda tutmak istiyorum. Haftalık aslında planlıyordum hayatımı. Ama bunun dışında aylık hedefler koymak ve artık o aylık hedefleri gerçekten en azından yüzde elli başarıyla o ayı tamamlamak istiyorum. Vallahi çok beklentili girmişim ben iki bin yirmi üçe, onu fark ettim. Hayatımı planlamaktan bahsetmişim. Daha planlı yaşamak. O zamanlar haftalık planlar yapabiliyormuşum ve bunu aylık planlara dönüştürmenin, e, daha iyi olacağından bahsetmişim. Hala kendime katılıyorum, evet doğru söylemişim ama yapabildin mi acaba bunu İpek derseniz şöyle oldu. Ocak'ta yani cidden yaptım. Şubat'ta dünyam sarsıldı. Yani biliyorsunuz. E, dünyam sarsıldı.
Her şey birbirine karıştı ve Şubat'tan sonra bunu toparlamak çok zor oldu. Haziran'da ailemi görene kadar cidden, e, onları havaalanında kucaklayana kadar yani böyle bir plan yapmakmış işte ve o planları uygulamakmış falan gibi lükslerim yoktu. Ee, ve onlar gittikten sonra da bir süre bir anda boşluğa düştüğüm için öyle bir şey yapamadım. Yani işte yılın yarısını yedik diyelim. Ee, son iki üç aydan beri daha planlı yaşamaya çalışıyorum. Daha mesela işte YouTube'da şunu paylaşacaksın. Ee, YouTube için şu shortsları hazırlayacaksın. Ee, bu konulu shortslar olmalı. Bunları çek ya da işte şu videonun editini şu güne kadar yetiştir ee, gibi şeyleri daha çok planlı yapabiliyorum. Ya da işte İtalyanca'da şunu yapmalısın ee, gibi kendime böyle planlarımı yapabiliyordum. Ama dediğim gibi o arada o kadar çok şey oldu ki bu söylediğimi yerine getiremedim. Bakalım önümüzdeki sene nasıl olacak? Umarım artık daha güzel şeyler olur ve biz de hayatlarımızı cidden planladığımız gibi yaşayabiliriz. Ya biraz böyle her şeyi söylerken artık korkmam, emin olamamam peki. Yani neyse, başka ne söylemişim? Tabii ki duygusal hayatımla ilgili planlarım da var. Duygusal alanımla ilgili olanları çok fazla söylemek istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Ee, nasıl diyeyim, sevdiklerimle geçirdiğim zamanın daha kaliteli olmasına çabalayacağım. Ee, bu ne demek, zaten kalitesiz miydi? Hayır değildi ama daha kaliteli olması. Ya, mutlu olurum ya da daha da nasıl mutlu ederim ve hani karşımdakiyle vakit geçirirken daha kaliteli bir hale nasıl getirebilirim artık biraz daha böyle hani hesaplarını yapmaya ve bu konuda az yetinmemeye karar verdim. Evet, bu son söylediğimi çok güzel yerine getirdim. O yüzden çok gönlüm rahat olabilir iki bin yirmi ikideki İpek. Seni mutlu ettiğimi, tatmin ettiğimi düşünüyorum bu anlamda. Sevdiklerime gerçekten çok fazla, daha kaliteli, daha önemseyerek onlarla daha güzel vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Bu tabii ki biraz diyeceksiniz şimdi <laughs> kendini övüyor ama bu biraz şöyle bir şey. Cidden onlarla geçirdiğim kısıtlı vakitlerde kendi ailemle mesela cidden çok fazla şey paylaşmaya çalıştım. Herkesin bir yılda paylaştığı şey ben iki haftaya böyle sıkıştırılmış dosyalar olur ya. Onlar gibi sıkıştırarak yaşamaya çalıştım. Her günü mesela dolu dolu geçirdiğimi düşünüyorum. Annemler buradayken özel bir gün varsa es geçmemeye, işte ablamın doğum günü, annemlerin evlilik yıl dönümü, hepsini kutlamaya. Eğer özel bir gün yoksa da normal günleri özel bir gün varmışçasına yaşamaya çalıştım. Çünkü e, hayatın her günü Aslında özelmiş. Onu öğrendim bu sene. Ee, onun dışında da yani diğer duygusal hayatım, eşimle olan hayatımda da gerçekten dikkat etmeye çalıştım. Daha çok onu mutlu etmeye çalıştım. Şöyle bir şey oluyor evliliklerde, evlenenler bana hak verecektir. Hani evlilik aşkı öldürüyor mu diye bir soru vardır ya. Evlilik aşkı öldürmüyor ama biraz unutturuyor bazen. Yani o kişi sizin hep yanınızda olduğunda artık yanınızda olduğu için bir güven var ve bazen onun kırıldığı o minik şeyleri görmüyorsun. Nasıl olsa seninle diye düşünüyorsun. Bunları yapmamaya çalıştım. Aslında bazen gözünüzün önündeki şeyi görememeniz, evlilik öyle bir şey oluyor. Ee, ona dikkat etmeye çalıştım. Evli olan arkadaşlarımdan benim gibi düşünenler kesinlikle vardır. Hatta bu o kadar özel bir konu ki başka bir videoda, başka bir zaman bence daha çok bunu konuşalım. Çünkü biliyorsunuz günümüzde e, evlenmek bayağı zor. Evliliği güzelce sürdürebilmek bayağı zor. Bunları isterseniz daha sonra yine konuşuruz. Ama yani bu üçüncüyü <laughs> hallettiğimi düşünüyorum. Başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani başarısızım desem şimdi kendime haksızlık etmiş olurum. Bunu süreyim ya. Betül'ün hediyesi, bunu süreceğim. Sonra biraz da şundan bahsedelim. Ben bir tane vlogda size ee, bir kitaptan da alıntı yaparak akıllıca yaptığım bencillikten bahsetmiştim ve onun altına çok güzel yorumlar geldi. Yorumları yana bırakayım mı? Hadi bırakayım. Ee, gerçekten sevdiğim izleyicilerimden. Konuşurken konuşturmak çok zor, bir saniye. Bu yorumlardan bir tanesi şuydu. Sevdacığımın gönderdiği yorum. Nasıl yapıyorsun bu çemberi, nasıl oluşturdun? Bundan bahsedebilir misin demişti. Aslında bilinçli olarak oluşturduğum bir şey değil. Yani biraz bundan bahsedeceğim bu videoda çünkü çok bekletmek istemiyorum bu soruyu. Bu aslında bilinçli olarak oluşturduğum bir şey değil Sevdacığım. Ee, zamanla yani ona dönüşmüşüm. Onu fark ettim. Nasıl dönüştüğümü anlatabilirim o yüzden. Ve belki sen de buradan nasıl oluşturabileceğini çıkartabilirsin. Açıkçası şöyle, hayatınızda bir sürü insan olabiliyor ama bu insanlar hayatınızda sayı olarak varlar. Mesela hani nitelik mi nicelik mi desem size bence buradan anlayabilirsiniz. Telefonum çaldı. Böyle video çekerken telefonum çalınca nerede kaldığımı unutuyorum. Galiba şeyde kalmıştım. Nasıl oluşturduğumdan. Evet. Yani nitelik ve nicelik diye açıklayabilirim aslında. Hayatınızdaki insanlar sayı olarak hayatınızda olabiliyorlar. Mesela atıyorum yüz tane kişi var. Bu insanlarla günlük konuşmalarınız dışında dertlerini de dinliyorsunuz ya da bir muhabbet dönüyor, geyik falan ama dahil oluyorsunuz. Bu insanların kaçıyla siz geyik yapmak istediğinizde sizi dinleyip sizinle gülen ve kaçıyla sizin gerçekten bir derdiniz olduğunda sizi dinleyen var. Yani şöyle bir oran yaptığınızda şunu göreceksiniz. İnsanlar hayatınızda sayı olarak varlar. Genel olarak öyle oluyor. Gerçekten Sizin verdiğiniz özverinin aynısını size verecek insan sayısı da çok azdır. İşte aslında çember dediğim şey bu insanları çerçeveleyen bir çember oluyor. Yani sadece ailenizi bu çembere mi almalısınız? Hayır, bir arkadaşınız da olabilir ama nasıl bir arkadaşınız olabilir? Siz o her aradığında eğer siz ona yarım saat ayırıp onun derdini dinliyorsanız ya da onun geyiğini çekiyorsanız, hayatınızdan o yarım saati bir şekilde ona veriyorsanız ama siz onu aradığınızda mesela ulaşamıyorsanız, bu, bu insan sizin çemberinizde olmayı bence hak etmiyordur. Çünkü hayatınızdan bir zaman veriyorsunuz. Düşünsene, ben mesela gerçekten böyle düşünüyorum. Atıyorum ben eşimle dışarı çıkacağım, bir şey yapacağım ya da bir arkadaşımızla buluşacağız. O sırada bir şey gelişiyor ve ben bazen bazı arkadaşlarım böyle çok dertlerini dinlemişliğim vardır. Hatta çok iyi hatırlıyorum, gelinlik provaları falan vardı. O zaman bile bir arkadaşımın derdini dinliyordum. Ama şunu fark ettim, o arkadaşım bana şunu bile sormamıştı. Hani nasıl bir gelinlik? Neler denedin? Anlatabiliyor muyum? Hayatınızda bir kere olacak bir şey. Siz karşıdakinin derdini dinlerken o sizi hiç önemsemiyor. Yani o kadar önemsemiyor. Çünkü siz de aslında hayatınızda sizin için önemli bir yerdesiniz. Ben böyle insanları değerlendirerek ve yavaş yavaş kendimi geri çekerek, çünkü o kadar çok gözüme batıyordu ki bu olaylar, geri çekerek farkında olmadan hayatımdaki insan sayısını aza indirip kaliteli insan oranını yükseltmiş oldum. Sonra en son olan olayda da maalesef en son olan olay, dünyanın şu geliştiği hal bize şunu gösterdi ki en yakınlarınız, yani herhangi kötü bir şey olduğunda ilk aradıklarınız ve sizi ilk arayan insanlar her zaman sizin insanlarınız olarak kalıyor. Yani dünya tersine de dönse, çünkü dünya tersine döndü. Dünya tersine bildiğiniz döndü ve biz buna rağmen hala bazı insanlarla görüşüyoruz. Demek ki bu insanlar gerçekten hayatımızda olmayı hak eden insanlar. Ben demiyorum ki e, yani sürekli sürekli arayıp sormak değil. Mesela benim liseden bir tane arkadaşım var görüştüğüm. Gerçekten sadece bir tane kaldı, inanabiliyor musunuz? Ve onun dışında hiç kimseyi, yani liseden hiç kimseyi hayatıma almaya gerek duymuyorum. Çünkü sadece o arkadaşımla deprem zamanı konuştum. O arkadaşım bana hamile olduğunu haber verdi. O arkadaşım ben evlendiğimde beni arayıp tebrik etti. Kendi sevgilisi olduğunda bana anlattı. Bazen bunu da yaşıyorum. Ben mesela Fabio ile sevgili olduğumda çok heyecanlanıp arayıp anlattığım arkadaşlarım ilişkileri bittikten ve hatta üzerinden çok geçtikten sonra beni aradıklarında şok oluyorum. Çünkü ilişkilerin olduklarını başkalarından öğrenmişim ve diyorum ki ben bu heyecanları onlarla paylaşırken onlar neden benimle paylaşmadı? Ee, ve bu tarz şeyler, bu tarz, bu tarz, bu tarz şeyler insanlardan size şu mesajı veriyor. Sen benim için aynı levelde değilsin. Ben sana ihtiyaç duyduğumda sen oradasın biliyorum, o raftasın. Ben seni o raftan alıyorum, karşıma oturtuyorum ve seninle konuşuyorum. Ama sen bana ihtiyaç duyduğunda Ee, yani yokum. Çünkü ben rafta değilim. Yani ben senin o insanlarından değilim. Bu mesajı onlar direkt veriyorlar. Yani sizin anlamanıza, çabalamanıza çok gerek yok. Bir de bir şeyleri yanlış anlamayı yanlış anlaşan insanlar var. Nasıl? Mesela şöyle oluyordu eskiden. Diyordum ki ay ben bu insanı yanlış anlamayayım şimdi. İyi niyetlidir. Ben yanlış anlamışımdır. Böyle demek istememiştir. Böyle yapmak istememiştir. Hayır. Siz salak değilsiniz. Ben salak değilim. Siz bir şeyi öyle anladıysanız öyle olma ihtimali yüzde doksan dokuz. Yanlış mı anladınız? O insan da kendini açıklayabilecek kadar sizi önemsiyorsa bence gelip açıklayabilir diye düşünüyorum <laughs> açıkçası. E, ve böyle böyle bu insanları yavaş yavaş attığınızda attığınızda bakıyorsunuz ki maksimum üç dört arkadaşınız kalıyor çemberde. Aileniz var. E, ve ailenizden dolayı tanıştığınız belki insanlar var. Aslında küçük bir çember var ve kaliteli bir hayat var. Kaliteli insanlar var. Sizi önemseyen insanlar var. Verdiğiniz önemi hak edecek insanlar var. Mesela ben eğer günlük telefonda bir saat konuşma yapıyorsam artık bu insanların her dakikasını, her saniyesini değdiğini bilerek yapıyorum bu telefon görüşmesini. Ee, ama eskiden nasıldı? Öyle değildi. Telefonum daha çok çalıyordu belki. Daha çok arayanım vardı. Ya da daha çok buluşalım, görüşelim diyenim vardı. Ee, ama hiçbiri gerçekten ben olduğum için değil, herhangi biri olduğum için. Onlar için herhangi biriydim ama benim için her biri önemliydi. Ee, bu tarz bu tarz şeylerden dolayı çember daraltmak gerçekten işe yarıyor. Böyle olduğu zaman mesela çemberinizin içerisinde kalan insanların özel günlerini de daha çok önemsiyorsunuz. Daha güzel kutluyorsunuz. Daha çok özeniyorsunuz onunla olan ilişkinize. E, bu gibi bu tarz şeyler. E, ama e, <laughs> belki bunu söylemem biraz kötü olacak ama bencilliğin tam da girdiği nokta burası. En önemli şey ise şu bence. İnsanların dertleriyle dertlenen biriyseniz benim gibi dert dinlemeyin. Yani cidden dert dinlemeyin. Çemberinizin dışında kalan insanların da derdini dinleyip negatif yüklenmeye gerek var mı? Bence yok. Ben mesela şu an sadece bu çembere aldığım insanların dertlerini dinleyip dertleniyorum. Onlara iyi gelmeye çalışıyorum. Ama eskiden her önüme gelen, her bana güvenip derdini anlatmak isteyene, üstelik bende galiba öyle bir tip var. İnsanlar sürekli bana derdini anlatıyor. Hatta hiç görmediğim insanların bile bana derdini anlat. Yani hiç görmemişim. Sosyal medyadan bana derdini anlatan ve benim teselli ettiğim o kadar çok insan vardı ki arkadaşlar. Yani ben galiba bu güveni mi veriyorum? O yüzden anlatılıyor diye düşünüyorum. Ama ben istediğimde ortada hiç kimse olmuyor. Ortada olanlarsa şu an zaten benim çemberimdeler. Neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben randevuma geç kalacağım. O yüzden çıkıyorum. iki bin yirmi ikideki, eh, konuşamadım. iki bin yirmi ikideki beni ve iki bin yirmi üçteki şu an burada konuşan beni sevgiyle kucaklıyorum. Ee, kendimizi sevmek en önemli şey. Kendimizi iyileştirelim. Kendimizi iyileştirmek için gerekirse kendimize çok vakit ayıralım. Biraz bencil olalım ve etrafımızdaki insanlara bakalım. Cidden hak eden insanları o çembere alalım. Cidden hak eden insanları saralım. Tamam mı? Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.